Herkese merhaba, Almonweb'e hoş geldiniz. Daha önce tanışmadıysak ben Almila. Bugün sizi Florence Scovel Shinn'le tanıştıracağım. bin sekiz yüz yetmiş bir doğumlu Amerikalı sanatçı ve e, kitap illüstratörü olan Florence Scovel Shinn'i e, belki bin dokuz yüz yirmi beş yılında yazdığı ve e, çok satan kitabı The Game of Life and How to Play It, Hayat Oyununu Nasıl Oynarsın adlı kitabından tanıyor olabilirsiniz. Fakat ben bugün e, onun bin dokuz yüz kırk yılında yazdığı e, Başarının Gizli Kapısı, The Secret Door to Success adlı kitabından e, aldığım notları paylaşacağım sizinle. Ben böyle yazarların çok meşhur olduğu kitaplardansa biraz daha geri kal- planda kalan kitaplarını okumayı tercih ediyorum. E, ve onların içinden hazineler arıyorum. Bu kitapta tam da düşündüğüm gibi oldu. E, Florence Scovel Shinn aslında e, bir, biraz daha metafizik ağırlıklı çalışan biri. E, kitapları da buna dayanıyor. İçinde çok fazla e, İncil, Tevrat ve Kur'an-ı Kerim'den alıntılar var. Fakat bu kitabı e, zaten on dört part, on dört bölümden oluşuyor ve e, onları da eklersem çok uzun olacaktı. Bu videoyu da o yüzden ben ikiye böleceğim. yedi bölüm, yedi bölüm olarak. E, ilk defa da böyle partlı bir video çekiyorum. Bu konuda fikirlerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Başarı hepimiz için farklı şeyler ifade ediyor olabilir ama hepimizin içinde bir başarma içgüdüsü var diye düşünüyorum. Ve Shinn'in bin dokuz yüz kırk yılında yazdığı bu kitap, e, bence zamansız öğütler içeriyor ve kurallar içeriyor. O yüzden ben, e, bunu bugünümüze taşımak istedim. Siz de başarıyla aranızda hem büyük uçurumlar hem de elinizi uzatsanız tutacakmışsınız hissi arasında gidip geliyorsanız eğer bu video tam da size göre. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Kitabın ilk bölümünde Shinn bize başarıyla aramızda duran duvardan bahsediyor. Öncelikle şunu söylüyor. Diyor ki başarılı birine her zaman nasıl başardığı sorulur ama başarısız birine neden başaramadığı sorulmaz. Halbuki burada büyük bir bilgelik yatar diyor. Herkes için başarı mümkündür ama bu başarı bir duvarın ya da kapının arkasında durur gibidir. Bu kitapta bize tam da bu arada duran duvardan bahsediyor. Hepimizin içinde en kıymetli hazinelerimizi sakladığımız bir şehir vardır diyor Shinn. Bu kıymetli hazinelerimizi potansiyelimiz olarak düşünebiliriz. Ve bu şehrimizin çevresine de büyük duvarlar öreriz. Bu noktada Shinn bu duvarların malzemesinin ne olduğunu soruyor bize. Yani potansiyelimizin çevresini ördüğümüz duvarları korkudan mı, içerlemekten mi, kıskançlıktan mı, e, cesaretsizlikten mi?
Neyden ördüğümüz aslında her şeyin kilit noktasıdır diyor. Dolayısıyla duvarlarınızı inceleyin. Burada şu örneği veriyor Shinn. E, diyelim siz başaramadınız ama başaran birini tanıyorsunuz ve ona içten içe beslediğiniz e, bir kin var diyelim. E, dolayısıyla sizin duvarlarınız bu kinle örülüyor ve e, kendinizi bu duvarlardan kurtarmak için de bu tanıyı koymanız gerekiyor. Çünkü eğer başka birinin başarısını içerliyorsanız bu sizi kendi başarınızdan alıkoyar. Shinn bize başarıya ulaşmak için yaptığımız işi sevmemiz gerektiğini de söylüyor. Çünkü eğer biz yaptığımız işi seversek başkalarının da işimizle ilgilenme ihtimalini arttırırız. Yaptığınız işten keyif alırsanız başkaları da bu işi ilgi çekici bulur ve onlar da bundan keyif alır. Ve burada çok güzel bir Çin atasözü söylüyor. Gülümsemeyi bilmeyen dükkan açmasın. Bu noktada da Shinn bize başarı bir sır değil, bir sistemdir diyor. Bu sistemin en önemli parçaları cesaret ve dirençtir diyen Shinn, başarılı insanların hayat öykülerini okuduğumuz zaman bunu görebileceğimizi söylüyor. Gerçekten de eğer böyle ilk aklımıza gelen çok başarılı isimlerin hayat hikayelerini düşünürsek cesur olduklarını ve karşılaştıkları her zorluğa karşı direnç gösterdiklerini biz de görebiliriz. Çoğu insan başına tam da güzel ve büyük bir şey gelmeden hemen önce vazgeçen diyen Shinn, başarılı birinin asla vazgeçmediğinden bahsediyor. Bu aşamada Shinn, e, kelimelerin ve düşüncenin gücünden bahsetmeye başlıyor. Zaten Shinn için e, sözcükler çok önemli. Hatta tam da e, bunu anlatan ayrı bir kitabı var. E, sözcükleriniz sizin asanızdır diye çevirebilirim. Your word is your wand diye. E, ve bu kitabın devamında da bize bunun önemini anlatıyor. Beni bu konuda gerçekten ikna etti. Konuştuğum sözcükleri Shinn sayesinde çok daha fazla dikkat etmeye başladım. Shinn bize sürekli e, adaletsizlikten bahseden birinin adaletsizliği çekeceğini, sürekli imkansızlıktan bahseden birinin de imkansızlığı çekeceğini hayatına söylüyor. Bu kitabın bu kısmı gerçekten çok güzeldi. Tam da bu noktada ikna oldum diyebilirim. Ee, Shinn bize sözcüklerimizin kapıları açma, dağları yerinden oynatma gücü olduğunu söylüyor. Bu güçle insanlık tarihine damgasını vuran efsanelerde ve mitlerde de karşılaştığımızın altını çiziyor. Ve bize Ali Baba ve Kırk Haramiler örneğini veriyor.
Ali Baba'nın dağın içinde gizli ve kayaların arkasında bulunan gizli bir saklanma yeri var. Ve Ali Baba e, buraya kaçmak istediğinde kayaların önüne geliyor ve tam da Shinn'in bahsettiği gibi sözcüklerin gücünden yararlanarak açıl susam açıl diyor ve kayaları yerinden oynatıyor. Doğru sözcüklerle siz de kendi kayalarınızı yerinden oynatabilirsiniz. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Düşman düşüncelerinizden daha bilge olun. Shinn bu bölümde bize ulaşmaya çalıştığımız hedeflerimize gitmek için tabii ki bazı zorlukları aşmamız gerektiğini söylüyor. Fakat burada dış zorluklardan önce kendi içimizdeki aşmamız gereken engellere odaklanmamız gerektiğinden bahsediyor. Örneğin kafamızın içindeki seslere. Kafamızın içinde yapamazsın, başaramazsın, yapsan ne olacak diye cesaretimizi kıran sesler vardır. Shinn bu sesleri duymamazlıktan gelmektense onlara karşıt bir cevap vermemiz gerektiğini söylüyor. Bu seslere beklenmeyen gerçekleşebilir cevabını tekrar tekrar vermemiz gerektiğini söyleyen Shinn, o zaman e, bu seslerin itiraz edecek bir şeyin kalmayacağını söylüyor. Gerçekten de düşman düşüncelerinizden daha bilge olun sözüne bayıldım. Ve Shinn, siz değişirseniz tüm durumlar değişir diyor. E, bu sözün bir benzerini Manly P. Hall'u anlattığım videomda değinmiştim. E, eğer izlemediyseniz o videomun da ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Orada da Manly P. Hall bize e, sen değişirsen her şey değişir demişti. E, dolayısıyla bu birbirinden tamamen farklı zamanlarda yazılmış kitaplardaki denk gelen cümlelerin e, bir bilgelik barındırdığını düşünüyorum kesinlikle. Şimdi üçüncü bölümümüze geçelim. Bu bölümde Shinn bize hazırlık ve harekete geçmenin önemini anlatacak. Shinn sadece koltukta oturarak başarıyı hayal etmenin bir işe yaramayacağını söylüyor. Asıl farkı o koltuktan sonra yaptıklarınız belirler diyor. Ve burada bir arkadaşından örnek veriyor. Arkadaşı çok çok parası olmayan biri. E, fakat hep dünyayı gezmek istemiş ve e, oturduğu koltuktan bunu hayal etmek yerine bununla ilgili bir şeyler yapmasını yapmaya karar veriyor. Ve elinde bulunan paranın, limitli paranın bir kısmıyla gidip bir bavul satın alıyor. Hatta arkadaşı bu bavulun bir kısmını toplamış ve her gün görebileceği bir yere koyarak bavulu e, bu hayali bir çıt daha gerçek hale getiriyor. Shinn arkadaşının bu hayaline hazırlanmasının e, hayalin gerçekleşmesi üzerinde kesinlikle etkisi olduğunu söylüyor. Ve gerçekten de arkadaşı bir noktada o tatile gidiyor.
Çünkü Shinn bize gerçek gibi algıladıkça gerçek olma ihtimalinin arttığından bahsediyor. Fakat bu hazırlık aşaması iki taraflı çalışan bir şey. Sürekli kötü senaryoya hazırlanırsanız onu yaşama şansınız artar diyor. Burada da şu örneği veriyor. E, diyelim para biriktiriyoruz. Gerçekten de hep şunu duyarız. Para biriktirirken e, işte bu zor zaman parası, bu işte yarın öbür gün hasta olursam parası. E, Shinn diyor ki para biriktirin ama bunu kötü bir şey için, kötü bir şeyle bağlayarak biriktirmeyin diyor. Yani yeni para biriktirin ama bunu şu tatile gitmek için biriktiriyorum, şu kitabı almak için, şu bilgisayarı almak için. Bunun gibi e, olumlu şeylerle bağlayın ki bu senaryo gerçekleşsin diyor. Çünkü zor zamanlar için hazırlık yaparsan günün sonunda o zor zamanları hayatına bir şekilde dahil edersin. Yani yıkıcı bir şey için değil, yapıcı bir şey için hazırlanın. Geldik bölüm dörde, ne olmasını bekliyorsun? İnsanlar hep kötü şeyler bekliyor diyen Shinn, e, hatta daha en kötüsünü görmedik diye bile beklenti içinde olan insanlardan bahsediyor. Kötü günler için değil, başarı ve mutluluk beklentisi içinde olun diyor. Ve bu beklenti içinde olmayı alışkanlık haline getirin. Başarı ve mutluluk için beklediğinizi de kendinize kanıtlayacak bazı küçük adımlar atın diyor. Burada şu örnekten bahsediyor. Örneğin bir eviniz olsun istiyorsunuz. Küçük küçük bu ev için bazı alışverişler yapın diyor. Örneğin duvarını asmak için bir çerçeve, bir masa örtüsü ya da bir paspas gibi küçük alışverişlerle bunu mümkün olduğu kadar gerçeğe yakın bir hale getirin diyor Shinn. Mesela bahçeli bir ev istiyorsan tohum almaya başlayabilirsin. Bunları sadece para harcayarak yapmana gerek yok. E, dükkanları gezip o bakış açısıyla e, hayal de edebilirsin diyor. Hatta özellikle dükkanlara gidip bakmıyorum çünkü onları alacak param yok dediğin noktada gidip bu geziyi yapman gerektiğini söylüyor. Diyelim bir yüzük istiyorsun, gidip o yüzüğü deneyin ve o sahiplik hissini e, kendinize kodlayın diyor. Düşüncenin gücünden çoğunlukla bahseden Shinn, e, burada şu örneği veriyor. Bu da benim çok hoşuma gitti. E, diyelim merdiven altından geçtik ve bunun bize kötü şans getireceğini düşünüyoruz. Bu noktada Shinn bize merdiven masum, kötü şansın sebebi sensin diyor. Yani verdiğimiz anlamların hayatımızı etkilediğinden bahsediyor Shinn. Bunu da e, bir önceki video, videomda e, Rinpoche'nin Tibet Uyku Yogası ve Lucid Rüya adlı videosunda bahsetmiştim. E, Rinpoche de bize rüyalarımıza verdiğimiz anlamlar konusunda çok dikkatli olmamızı söylemişti. Çünkü iyi anlam verirsek iyi şeylerle, kötü anlam verirsek kötü şeylerle karşılaştığımızın altını çizmişti.
E, bu noktada Shinn de bize bunu söylüyor. Dolayısıyla başarı ve mutluluk beklentisi içerisinde olup çevremizdeki her şeyi de buna göre anlamlandırırsak e, bu başarıya bir adım daha fazla yaklaşmış oluruz. Geldik bölüm beşe. Artık var olmayan savaşları bırakın ve organlarınızı rahatlatın. Shinn bu bölümde bize negatif düşüncelerimizin beden sağlığımıza olan etkisinden bahsediyor. Sürekli kızgın birinden örnek veriyor Shinn. Geçmişteki insanlara kızgın, bugün hayatındaki insanlara kızgın ve hatta gelecekteki insanlara bile kızgın olan biri. Bu kadar kızgınlığın beden sağlığına etki etmemesi mümkün değil diyor Shinn. Sürekli dengeli beslenmekten bahsediyoruz ama dengeli bir zihne sahip olmadığımız sürece kalorinin pek de bir anlamı kalmıyor. Bu bölüm bana e, beynimizin de bir sindirim sistemi olduğunu düşündürdü. İlk defa böyle bir bakış açısı elde etmiş oldum. E, ve gerçekten de üzerinde e, daha önce düşünmediğim bir şeydi. Shinn bu noktada başarılı bir atletten örnek veriyor. E, ve bu başarılı atlete e, nasıl hızını ve dayanıklılığını e, sağladığını soruyorlar. Bu sorunun üzerine atlet e, koşarken rahatladığından bahsediyor ve en rahat olduğu anın en hızlı koştuğu an olduğunu söylüyor. Ve Shinn bize harekette dinlenmeyi öğrenmemiz gerektiğinden bahsediyor. Bu bölümü bitirmeden önce Shinn e, bize gene sözcüklerin önemini anlatıyor ve Alaaddin ve lambası örneğini veriyor. E, Alaaddin'in lambasının aslında bizim sözcüklerimiz olduğundan bahseden Shinn, e, dolayısıyla sözcüklerimizin meyvelerini günün sonunda topladığımızdan bahsediyor. Nasıl konuşursanız ona göre bir sonuç elde edersiniz diyor. Şu örneği veriyor Shinn. Diyelim e, güzelleşmek isteyen bir kadın var. Korkunç güzel olmak istiyorum demeyin diyor. Ya da e, işinizi hayal ediyorsunuz. Çok başarıya ulaştığınızı ve bir para kazandığınızı hayal ediyorsunuz. Bu aşamada felaket bir para kazanıyorum demeyin diyor. İçinde negatiflik barındıran e, düşünceleri hayallerinizde taşımayın. Ben e, Shinn'den bunları okudukça çok pozitif düşünmeye elverişli bir zihnim yok. Daha doğrusu e, hala zihnime bunu öğretmeye çalışıyorum. Ama e, sözcüklerime bu kadar yansıdığını fark etmemiştim. E, dolayısıyla biraz daha dikkat etmem gerektiği konusunda Shinn beni gerçekten ikna etti. Sıra geldi altıncı bölümümüze. Korkuyla verilen her karar baştan zehirlidir.
Bu bölümde Shinn seçim ve karar üzerine e, bilgilendiriyor bizi. Her gün seçim yapmamız gereken durumlarla karşılaşıyoruz ve yol ayrımına geliyoruz. Gitsem mi, kalsam mı, o mu, bu mu gibi. Çoğu insan diyor Shinn, e, ne yapacağına karar veremez bir türlü ve e, hatta kendi bir seçim yapmaktansa bu seçim gücünü başkalarına devretmeyi tercih eder. Sonra da başkalarının onun adına verdiği karardan mutlu olmaz ve böyle bir döngüye girer diyor. Kimileri de e, bir yol ayrımına geldiği zaman her detayı e, tek tek inceler, neredeyse bir matematik denklemi gibi yaklaşır konuya diyor. Ama yine de e, yanlış karar verir ve şaşırır. Çünkü bu sefer de bu matematik denkleminin içinde içgüdü yoktur diyor Shinn. Bu noktada Shinn içgüdüyü hem bilinçaltımız olarak kabul ediyor hem de e, metafizik kısmına da değiniyor biraz. Buradaki örnek çok hoşuma gittiği için e, anlatmak istiyorum. İçgüdüyü şöyle açıklıyor. Dua bizim e, Tanrı'yı telefonla aramamızdır. İçgüdü de onun bize cevap vermesidir. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Bayağı beğendim.
Ben de çok beğendim. Her şey bir yana, o yüzden bunu söylemek istedim. Dolayısıyla bir karar vereceğimiz zaman içgüdüyü yok saymamamız gerektiğinden bahsediyor Shinn. Ve e, bir karar vereceğimiz zaman kime hizmet edeceğimize çok dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Korkuyla mı karar vereceğiz yoksa kendimize olan inancımızla mı? Şundan bahsediyor Shinn. E, diyelim yapmak istediğimiz bir iş var ve bunu gidip bir arkadaşımıza anlattık. Genelde aldığımız karşılık bu işin nasıl yapılamayacağı üzerinedir. Neden tutmayacağı, neden kimsenin ilgisini çekmeyeceği üzerinedir. Ve bu bizim kendimize olan inancımızı da kötü etkiler. Fakat bu noktada her büyük fikrin dirençle karşılaştığını unutmamamız gerektiğini söyleyen Shinn, Henry Ford'dan örnek veriyor. Ford, araba fikri aklına geldiğinde orta yaşlarını çoktan geçmiş. Tüm arkadaşları bu fikrini saçma bulmuş. Hatta babası e, Henry Ford'un o dönem haftalık yirmi beş dolara çalıştığı işi bu fikri kovalamak için bırakmasına izin vermemiş. Ya harika bir işin var, zaten haftada yirmi beş dolar kazanıyorsun, daha ne istiyorsun deyip bu fikrinin önünde durmuş. Ama Henry Ford e, ailesine ve arkadaşlarına rağmen gereken parayı zar zor olsa da toplamış. Kendi fikrine karşı çıkılmasına izin vermeden hayalinin peşinden koşan Henry Ford'un teknesini kimse devirememiş. Shinn bize bunu söylüyor. Kimsenin teknenizi devirmesine izin vermeyin. Geldik bu videonun son bölümüne. Bölüm yedi. Kendi kızıl denizinizi geçin.
Shinn bu bölümde bize e, hepimizin içinde her ne kadar negatif konuşan bir ses olsa da ilerlememiz gerektiğini söyleyen bir ses daha olduğunu söylüyor. Bu sesi bazen ailemiz ve arkadaşlarımızdan da duyarız ama önemli olan içimizde bunu söyleyen sese sahip çıkmak. Hepimiz aslında arzuladığımız şeylere ulaşabileceğimizi biliyoruz. Ama eski alışkanlıklarımız yüzünden e, buna ulaşmaya çalışırken bocalıyoruz. Eski şüphelerimize ve korkularımıza teslim olmamamız gerektiğini söyleyen Shinn, durum ne kadar zor görünürse görünsün kendimize her gün ilerle demeyi öğrenmemiz gerektiğini söylüyor. Kızgınlığınızdan, kırgınlığınızdan, endişelerinizden ilerleyin. Her gün kendinize korkusuzluğunuzu hatırlatacak küçük adımlar atın diyen Shinn bize dediğim gibi Kızıldenizimizi geçmemiz gerektiğini öğütlüyor. Shinn'in kitabı için hazırladığım e, ilk yedi bölümlük özet ve notlarım bu şekildeydi. Siz neler düşünüyorsunuz? Shinn'in hangi söyledikleri size yakın geldi? Hangilerini uygulamaya heveslendiniz? Daha önce böyle düşünmemiştim dediğiniz noktalar oldu mu? Ya da sizin e, paylaşmak istediğiniz kendi notlarınız var mı? Çok merak ediyorum. Yorumlarınızı hevesle bekliyorum. Bu kitabın ikinci partında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.